otuz yıldır bu sorun çözülmemiş. Hatta bu sorun e, çözüldü, yapıldı diye imalarda bulununca ya ne durumdadır diye biz buraya yaklaşık bir yıl önce atladık geldik. Geldik ki tabii ciddi sorunlar vuku bulmuş. Yani çatlaklar var, sorunlar var. Sorduk çözümü için ne yapıyorsunuz? Şimdilik bir karar yok dendi. Bu e, süreci dile getirişimizden bir yıl içerisinde yatırım planına tekrar alınması sağlandı. İhalesi yapıldı, yer teslimi yapıldı. Şimdi de müteahhit işine başlayacak ve yaklaşık e, işte iki bin yirmi üç Şubat, demek ki iki buçuk yıl sonra iyi ihtimalle, iyi ihtimalle baraj bitmiş olacak. Bir de su dolacak. Yani bir de buranın herhalde su dolması bir buçuk iki yıl sürer değil mi?
Sürer.
İki yıl sürer. Demek ki aslında İstanbul'a fayda verecek bu barajın her şey yolunda gitse daha beş senesi var. Dört buçuk beş senesi var. İnsan üzülüyor. Sayın Bakan'a ben buraya gelmek istediğimizi, devlet su işlerinden bilgi almak istediğimizi ve bu doğrultuda da lütfen bir görevlendirme yaparsanız biz orada bilgi almak istediğimizi yazılı da bildirdim. Cevap dahi yok. Akıl tutulması. Ben onun için diyorum bu, bu tür insanlara Allah akıl versin. Ya burada neyi konuşacağız biz? İstanbul'un suyunu konuşacağız. Bu diyaloğu yaratan ve yaşatan hangi bürokrat varsa kınıyorum. Kim hangi görevli varsa da kınıyorum. Yanlış yapıyorlar.
On altı milyon için çalışıyoruz.